Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle paket açacağız. Bunları biriktirdim, birkaç günlük paketlerim. <clears throat> Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Biraz boğazlarımı işitmişim. Bunları birlikte açacağız. Bir de Anmei Projects'ten gelen kargom var ama onu şey yapacağım. Ne denir ona? Instagram'da hikayelerden paylaşacağım bu akşam. Ona isteyen bakar. Şeyse de kaçırırsanız da sabitleyeceğim zaten. Bunlara gelin bakalım şimdi. Öncelikle şu defterden bahsedeyim. Bunu hikayelerimi Instagram'ı takip edenler bilir ama Deli markası. Bunun kağıdını biraz araştırdım. Gerçekten hani beğenenler çok var anladığım kadarıyla. Böyle yumuşak, oldukça değişik bir kağıt. Dolma kalem revnağını çok gösteriyor diyemeyeceğim ama kesinlikle yazımı yumuşak yaptığı net. Yani onu bir sürü defteri deneme fırsatım oldu. Kağıdı deneme fırsatım oldu. Çok çok uygun fiyatlı bir defter. Ben bunu Nezih Kırtasiye'den aldım. Trendyol'da da var. Nezih'in kendi sitesinde de var. 35-40 lira gibi bir fiyatı var A5'lerin. Benimkini de ben gidip hani fiziksel olarak kırtasiyeden aldım. Nezih Kırtasiye'nin kendisinden, internetten değil. Orada daha çok çeşit vardı açıkçası ve böyle şeyle kılıfıyla geliyor. Bu kılıfı da mesela defteri değiştirip kılıfı saklayabilirsiniz. Başka kılıflarla da ama defterlerle de kullanabilirsiniz. Yani şu an için benim yazarken en keyif aldığım ikili bu tereyağım ve bu defterim. Lamy Safari Cream diye geçiyor. M uç. İçinde de kendi T10 lacivert kartuşu var. Bu ikisinin uyumu şu an başka kaleme ve deftere elim gitmiyor, öyle söyleyeyim. Hobonichi'ler hariç tabii ki. Gelelim kargolar. Hadi şu defter demişken sanırım bu defter, evet. Ay, adresim gözüktüyse de valla editlemek istemiyorum. <laughs> Videoyu çok düşünüyorum çünkü editleyince editleme işine girmeyi düşündüğüm zaman video çekmemi engelliyor bu benim. O yüzden adresimi gördüyseniz ne yapacaksınız zaten adresimi görüp yani çok çok gelip selam verirsiniz herhalde. Öyle bir şey yok bence de. Neyse. Evet, bu yine şeyin Deli markasının bunu şeyden aldım. Trendyol'dan aldım. Bitiyor çünkü bu diğeri çok az kaldı ve bunu refill gibi yapacağım. Yani bunu çıkartıp bunu koyacağım. Bu şeffaf kılıfı buna olur. Aynı boydalar zaten. Çok güzel değil mi? Bunun 4 rengi vardı. Şey veriyor. Bir böyle şu renk mavi gibi, bir lila gibi, bir de sarı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Her birinin üstündeki şekil de farklı. Rastgele bir şey gönderiyorlar ama satıcıya ulaşıp şu modeli var mı, şu renginden istiyorum diyebilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Sürpriz olsun istedim. Her rengi de bence güzeldi. O yüzden bana bu yeşili geldi. Hoşuma gitti açıkçası. Şimdi bakalım şu pakete. Yani asla makas falan aklıma gelmiyor şunları makasla açsam. Hatta bak şey, çok tatlış bir açacağım da var. Hello Kitty'li falan da işte ne bileyim aklıma gelmiyor. Elimle açıyorum.
<clears throat> Ay çok pardon. Dün bir de podcast çektik pastayla. Onda da konuş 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 memleket meselelerini bitiremedik. Ben doğal olarak boğazım iyice bir kötü oldu ama çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Gelelim buna arkadaşlar. Bu Muyoso marka bir çanta ama ben bunu organizer olarak kullanacağım. Bunu açalım, şöyle konuşalım. Bunun bir sürü modeli, kalemlik gibi olanı, daha büyük olanları falan var. Ben bunu yanlış olmasın 80 liraya mı? Öyle bir şeye aldım. Belki de 90 lira, öyle bir şeydir yani. Muyoso yazınca Trendyol'a çıkıyor. Ben de bunun şu rengi vardı. Daha doğrusu bunu kızım için almıştık. Mersin'de denk gelmiştik öyle bir sokaktaki bir dükkanda. Bunun bir de sarı papatyalı, sadece tombowları falan sığabildiği çok güzel bir şey var. Hatta bir dakika dur göstereyim 2 dakikada size onu da. Yakınımdaydı. Evet. Şöyle de bir şey var. Gösterelim mesela tombowlarımızı. Çünkü benim için tombow sokuşturmak önemli bir mesele. Yani her yere girmiyor. Bakın bu 0-0 mükemmel şekilde kapanıyor. Bunlar da olması lazım Trendyol'da. Kendi internet sitesi de olabilir. Emin değilim. Oralara bakmadım. Siz bakarsınız istiyorsanız. Şimdi bu böyle. İçine defter, kitap, bir yere giderken işte şuralara postitler, kalemler, bantlar, washi tape'ler, işte ne gerekirse journal malzemeleri, kitap malzemeleri, kalemleriniz, kırtasiye ürünleriniz vesaire her şeyi koyabileceğiniz bir çanta, içine atmalık bir çanta olabilir. Tek başına bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben masamın üstünde tutuyorum daha çok evden çalıştığım için. Ama o pembeyi kızımın da zaten o arada bir kullanıyor falan. Ben de o yüzden kendime bu mavisini aldım. Ama şu kırmızı muhabbetini sevmedim. Bu etiket siyah olsa sanki daha güzel olurdu. O yüzden bunu çıkartacağım. Videodan sonra burayı sökerim. Ama paylaşırken falan Instagram'da bilmem nerede Muyoso diye yazarım yanına. Bu da böyle şey geliyor kordonuyla. Böyle masamın üstünde o şeyin içerisinde düzenleyicilerin arasında kalır. Çok memnunum ve çok uygun fiyatlı. Bunların tabii şeyi var biliyorsunuz asıl. Orijinali demeyeyim de yani tam böyle bu kırtasiye şeyleri için olan. Mesela bak üretim hatası. Ha değilmiş, tamam. Okey. Delfonics marka tabii ki. Onlardan çok almak istedim ama Amazon Japonya'dan şu ara bir şey alamıyorum. Orada da güzel indirim vardı aslında. 10 euro 8 euro falan fiyatları düşmüşlerdi de alamadım yani. Alamayınca da hadi dedim bari bununla idare edeyim. Çok da severek kullanıyorum zaten. Bunlar da hediye bir şey herhalde, bakalım. Ha, çok tatlılar. Podyum Giyim ailesi için değerlisin. Umuyoruz ki bu alışverişinden memnun kalmışsındır. Evet, Podyum Giyim ailesi memnun kaldım. Teşekkürler. Bunları da ben severim, taşlı küpe. Kızım da sever. Onlara verebilirim. Teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım şu kargoya. Ha. Evet, bu arkadaşlar bir Dolma kalem kendisi. Yani dolma kalem gerçekten neden alıyorum? Ya bilmiyorum, bunun bir açıklaması olması lazım. Var dolma, yani ömrüm boyunca yetecek dolma kalemim var. Ama yok işte yani alasım geliyor. Koleksiyonculuk nedir dediğinde aslında koleksiyonda da böyle bir mantık var ya, yani ihtiyaç gibi değil de biriktirme hissiyatıyla alıyorsun. Her bir kalemde yeniden bir şey keşfediyormuş gibi de hissediyorum bu arada. Hepsi birbirinden çok farklı yazdığı için onu keşfetmek çok hoşuma gidiyor. Renkler hoşuma gidiyor. Evet, bu bir Jinhao. 992 mi acaba? 982 mi? Öyle bir şey. Bunu da trendyol'dan aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 89 TL gibi de bir fiyatı vardı. Bunları böyle şey diye düşündüm. Böyle beyaz kemik rengi bir şey arıyordum. Şunlarla beraber güzel olur diye düşündüm. Daha büyükmüş bu. Problem yok. Bu da Jinhao. Bunlar da Jinhao. Bakın bunlar da şeyin Sailor'ın Pro Gear Slim modelinin versiyonu. Bu da Sailor herhalde. Bir şeyin bir şeydir mutlaka bu da. Ama ben seviyorum böyle kemik rengi, beyaz renk. İşte dur bakayım göstereyim. Şunlar da çok sevdiğim renkler. Şeyler farklı tabii bu. Asıl. Yani böyle şeyleri seviyorum. Bu tonlar hoşuma gidiyor. Full böyle siyah, lacivert, koyu yeşil mesela hiç yeşil hiçbir kalemim yok. Olmaz da muhtemelen yani. Ha belki bir iki tane hani böyle koleksiyonluk kalem alırım ama ya işte böyle bakır, rose gold, maksimum kahverengi olur yani öyle söyleyeyim. Hatta bir tane şunun bir kahverengisi var, maroon diye. O çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz bir kahverengi. Onu istiyorum almayı. Böyle Sailor var bir tane beyaz. O aklımda. Muhtemelen buna benziyor o şekil olarak. Ucu böyle yuvarlak onun da. Böyle yan yana hani böyle baktığım zaman ben hep soft renkler olsun istiyorum. Şey kontrast çok hoşuma gitmiyor. Hani siyah, mavi şey ya da mavileri siyahları bir arada tutuyorum diyeyim mesela. Yani şunların arasına bu capless girdiği zaman mesela beni rahatsız ediyor. Anlatabildim mi? Ha, ton sür ton mu denir işte, öyle seviyorum. Ama mesela bu capless'lı siyah majonum bir arada olunca mesela çok hoşuma. Koyu renkleri kendi aralarında böyle bu minnoşları da bu da var hatta. Böyle kendi aralarında muhafaza etmek hoşuma gidiyor. Böyle daha beni hani görsel olarak mutlu ediyorlar demiş olalım. Bunu şimdi mürekkeplerim videodan sonra. Akşam Instagram'dan falan da mutlaka yorumunu bırakırım. Gelsin bakalım. Şimdi bir de şu var. Bu da son paketim herhalde.
Valla bu videoyu aslında çekmeyecektim. Yani Instagram'dan anlatacaktım. Sonra dedim ki hadi bunu YouTube'a atayım. Ne zarar var. YouTube'da biraz canlansın. Bu arkadaşlar Vox Sanatsal'dan aldığım ürünler. Şöyle bir kutuda göndermişler hepsini. Bunları da Trendyol'dan aldım. Şu ne zamandır arıyordum bir cetvel. Şöyle bir cetvelim var ama o biraz kısa geliyor. 10 santim falan anladığım kadarıyla. Üstünde de şablonu var şekilde. Stationery Pal'den almıştım. Göstereyim mi size ama kameranın yerini değiştirmem gerekecek gösterirken. Neyse hadi göstermeyeyim onu. Şeyde var ama o. Stationery Pal alışveriş videomda var. Araya gidin, araya izleyin hadi. Bu şöyle şey bant. Ne denir ona? Şeffaf bant. Tabi bantlar zaten şeffaf da puslu buğulu böyle. Bildiniz değil mi? Hani tam şu renk işte. Bayılıyorum bunu böyle deftere yapıştıracaksın. Yani şu ton çok hoşuma gidiyor. Vox Sanatsal'da bulabilirsiniz. 50 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Bu pirinç bir cetvel arkadaşlar. Ne zamandır istiyordum. Galen Leather'da var biliyorum ama hem stok yoktu herhalde en son baktığımda. Bir de o bana fazla koyu geldi. Belki de asıl pirinç rengi o, hani o ayrı mesele de. Bu böyle hafif altın gibi, bir de böyle ince ya, oradakiler daha kalın. O yüzden bu böyle hoşuma gitti. Tabii o bir oradakiler muhtemelen daha bir pirinç rengi. Yani alaşım, karışım oranlarını falan bilemeyeceğim de. Böyle burada görünce bir de dediğim gibi biraz kısa bir cetveldi o. Hobonichi'ye yetmiyordu. O yüzden bunu aldım. Her yere de sokuştururum diye. AliExpress'ten şimdi çok güzel bir kalemlik gelecek. Onu göstereceğim size. Onun içine böyle tam sokarım diye aldım. Bu da arkadaşlar transparan Aydinger kağıdı. Bakın şöyle. Evet ama bu farklıymış. Şimdi göstereceğim size bir saniye. Ben bunu başka niyetle aldım. Şu an başka bir şey çıktı. Olsun, bunu da denemiş oluruz. Hiç önemli değil. Yeter ki kağıt olsun bize. Deneyelim. Bakalım nereye sokuşturduk onu. Evet, beni biliyorsunuz Aydinger kağıtlarını çok seviyorum. Bunları da hep bahsediyorum storylerimde. Bakın şöyle sesine bakın. Gördünüz değil mi? Ve revnak efsane belli oluyor burada. Şimdi bu çok daha farklı bundan. Bakın transparanlıkları da farklı. Görüyor musunuz? Dur. Şöyle bir transparanlıkları da farklı. Burada elim net gözüküyor. Burada gözükmüyor gibi. Çok bambaşka bir kağıtmış. Ben bu açıkçası bunlar da Vox Sanat'tan aldığım kağıtlar. Ama bunlar defter şeklinde değil. Şey olarak satılıyor. Sayfa sayfa hani paketli 50'li paketler, 100'lü paketler halinde satılıyorlar. Ben de bu defteri çok da açıkçası içeriğini incelemedim. Kağıt sadece Aydinger kağıdı yazdığı için ve de spiralli olduğu için ha dedim ben bunu alayım. Bu daha pratik olur hani kullanması. O yüzden bunun yerine bunu aldım. Bundan var zaten evde. Daha duruyor, yedeklemiştim. Ama işte dedim bir defterlisini alayım ama kesinlikle şey yapamadım.
Aynı kağıt değiller. Ve şöyle bu sesi de yapmıyor. Seni şu an için sevemedim kağıt. Bir gıcık oldum sana ama inşallah dolma kalemle güzel yumuşak yazıyorsundur ve revnak belli ediyorsundur. O zaman fikrimi değiştirebilirim. Bunu da hikayelerimde Instagram'da paylaşırım. Oradan beni izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an denesem mi ya? Hadi deneyeyim. Daha 13 dakika olmuş. Neyse, çok bıdı bıdı yapmamışım. Evet, gel bakalım, tereyağımız gelsin. Şimdi şöyle bir deneyelim. Bu kalemin bir de şarkısı var biliyorsunuz. Smooth Like Butter diye. BTS'in şarkısını da bu kaleme ithaf ediyorum. Onu o yüzden yazacağım. Ama oha. O kadar inceltti ki kalemi. Şaka gibi. Yani bu kalemi, bak şimdi gösterelim doğrusunu. Yani doğrusu derken bu Aydinger kağıdında olanı bak. <laughs> Oha. Kusura bakmayın, oha moha diyorum ama ne yapayım yani, şok. Bu nasıl Aydinger ya? Biz Aydinger'i böyle, belki de gerçek Aydinger bu bilmiyorum ama hiç sevmedim. Yazamadım. Bir de bunun tersine yazacağım. Bakayım, bazen tersi farklı yazıyor. Diğerinde öyle yani. Görüyorsunuz değil mi? Yok anam. Ama seni ne hayallerle aldıydım ben ya. Bu ne ya? Gerçekten sinir etti beni. Benim bunu belli ki kurşun kalemle güzel yazacak bu sadece. Bak bak bak. Kalemim ağlıyor şu anda arkadaşlar. Kalemim ağladı. Bak burada kalem dans ediyor. Kalem coştu. Şuna bak. Bak bak bak. Genco'ya bak sen. Yaldır yaldır. Bu da abartı kalın oldu bu defterde de. Tamam ama yine de şundan iyidir yani. Şeye bakalım. Tomoe River'ım neredesin sen? Hobonichi. Hobonichi. İşte şurada yazalım. 1000 defa yazdım zaten de ilk defa bu videoyu ilk defa beni buradan tanıyan var mı acaba, bu videoyla tanıyan? Varsanız bir selam çaksanıza, ben ilk kez bu videoyla gördüm seni diye. Baksana daha önce yazmışım. Yine yazalım ya. Fazla yazı göz çıkarmaz. Lamy. <clears throat> Tabii ki şöyle en kalını bu oluyor sanırım. Ama bak burada revnakları görebilecek misiniz? Yani ki bu T10 Lamy mürekkebinin çok da büyük revnakları olduğunu söyleyemeyiz yani. Neyse ben şimdi bu videodan şeyi de göremiyorum tam ne kadarını alıp almadığını. Neyse çok güzel şuralarda özellikle revnaklar var. Bu zaten Tomoe River revnak gösteriyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bu kağıt, Aydinger kağıdı bir tık mürekkebin rengini açıyor. Şuraya göre dikkatinizi çekerim. Bir tık daha açık yani puslu bir görüntü benim acayip hoşuma gidiyor. Hele ki var ya Yamabudo'yla Pilot Iroshizuku Yamabudo yani inanılmaz bir renk oluyor Yamabudo. Şu güzelliğe bak. Normalde bir tık daha koyu bordo. Böyle çok tatlış bir pembeye dönüyor. O çok hoşuma gidiyor. Yani bütün renkleri hafif açıyor. Bak şuna bakalım. Bu J. Herbin Blue Myostisos mu öyle bir şey.
Yani gidip ben var ya hala elim bu renk, şu renk maviye gidiyor. İnanamıyorum yani. Wearingle'ın yeni bir mürekkebini getirmiş Kader Hanım Unmei Project'te. Dorothy diye bu şey var ya, Oz büyücüsü. Orada Dorothy var, Aslan var, Teneke Adam var falan. Onların böyle dörtlü karakterlerinden bir set yapmış Wearingeul. Koreli bir firma, mürekkep firması. Ama korkulukla Dorothy'yi getirmiş. Yani renk olarak anladığım kadarıyla. Orada bir de bu teneke adamın rengi çok güzel. Gri. Onu gördüm o gün. O çok güzel bir gri. Onu getirmemiş. Kader Hanım'a yazacağım, onu belki getirir. Benim çok almak istediğim bu Elif Tekin Aslan'ın sağ olsun bana sample verdiği Mind mürekkebi Wearingle'ın, o da yok. Bunlar zaten benzer renkler benim bu dediklerim. Ama Scarecrow var. Yani korkuluk Wearingle'ın şeyinde, Unmay'de. Ay, hep Unmay diyorum. Kadıncağız Unmay diye anlatıyor kendini. Unmay diye alışmam lazım. Neyse ama bakacağım. Yine de elim o işte Dorothy'ye gidiyor. Çok güzel. Bir de şey biliyor musunuz? O Wearingle'ın paketinde, onu gördünüz mü bilmiyorum. İşte Dorothy var, korkuluk var, işte aslan var, bilmem ne. Her birinin bir de yanında sim şişesi var. Onlarla uyumlu. Mesela Dorothy'nin o laciverti, şununla şunun arasında bir renk. Ona böyle yanındaki simden eklediğiniz zaman harika simli bir mürekkep oluyor. Her birinin yanında böyle bir de simleri var ama paket halinde alırsan var herhalde. 140 dolar mı neydi internetten yanlış görmediysem. Yani keşke bizim ülkemize de böyle şeyler gelse ya. Ama işte olmuyor. Mürekkebi de ithal edemiyorsun. Öyle de bir sıkıntısı var. Neyse ben uzattım lafı. Daha fazla konuşmak, yani konuşamıyorum çünkü boğazım birazcık şey oldu. Dediğim gibi akşamda, ben bu akşam diyorum ama acaba siz videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Bir de böyle başka kırtasiye açılış videosu şey yapacağım. <clears throat> Ürünlere bakacağız. Onu da Instagram'daki hikayelerimi takip edebilirsiniz. Beni de Instagram'dan takip etmiyorsanız buyurun gelin. Çok güzel, eğlenceli zamanlar geçiriyoruz birlikte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.